Öncelikle artık Şahika'nın Yasak Elma dizisinden çıkmasını isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı görelim arkadaşlar. Ve pazartesi gününün en güzel dizilerinden biri olan Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Şahika'nın sonu gelecek mi? Kerim ile Halit arasında neler yaşanacak? Yıldız ile Kerim arasında ileriki bölümlerde bir ilişki başlayacak mı? Ender ise Şahika'nın sonunu getirebilecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için ve Yasak Elma ile ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve siz de artık Şahika'nın sonunun gelmesini istiyorsanız ve Yasak Elma'nın final olmamasını istiyorsanız videomuzu beğenin ve tekrardan sayımızı görelim arkadaşlar. Ve birbirinden güzel bölümleriyle devam eden Yasak Elma yeni bölümlerinde Halit güzel bir plan kurarak Şahika'nın artık sonunu getirmek isteyecek. Ve Halit tüm bu oyunları yaparken Şahika'nın Halit'in yeniden zengin olduğunun farkına varamayacak. Ve ayrıca Şahika'nın Ender'e yaptığı kötü oyundan Kaya'nın haberi olmaması için elinden gelen her şeyi yapacak. Fakat artık Şahika ne kadar uğraşsa da yolun sonuna doğru gelecek arkadaşlar. Ve bir taraftan Halit iyice Şahika'yı köşeye sıkıştırdıktan sonra ikinci darbeyi Ender yapıp Şahika'nın sonunu getirecekler. Ve artık her şeyi anlayan ve yolun sonuna doğru gelen Şahika çıkış yolunu Kerim'de aramak isteyecek. Ve bunu fırsat bilen Kerim ise Şahika'nın elindeki her şeyi alacak. Ve diğer taraftan Kerim ile Yıldız'ın yakınlaşmasını gören Halit deliye dönecek. Bu olaylara kaldıramayan Halit ile Kerim arasında yeni olaylar başlayacak. Ve Kerim'in diziye katılmasından sonra Yasak Elma daha da heyecanlı olacak arkadaşlar. Siz de Yasak Elma'yı seviyor, takip ediyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmeler ve yeni detaylar için görüşmek üzere.